Yepyeni bir eğitim videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere mexc borsasında nasıl güvenlik adımlarını tamamlayabilirsiniz, hesabınızın güvenliğini nasıl sağlarsınız bunu anlatacağım. Öncelikle sol üstten insan profiline tıkladık. Burada bakın güvenlik kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada faktörlü doğrulamaları açmanızı öneririm. İki faktörlü doğrulamayı en azından mobil yani telefon numaranız ile doğrularsanız hesabınızın güvenliğini arttırmış olursunuz. Bununla birlikte Google Authenticator uygulaması var. Bu uygulamayı sildiğinizde veya telefonunuza erişmediğinizde burada sıkıntı yaşıyorsanız, o yüzden bunu yapacaksanız mutlaka yine yedek kodları kenarda tutmanızı ve telefonunuzu yanınızda tutmanızı öneririm. Burada yoksa tekrar borsaya yazıp müşteri hizmetlerine ulaşıp bu kodu unuttuğunuzda veya telefonunuzdan uygulama silindiğinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi benim size önereceğim nokta mobil doğrulamayı yapacaksınız arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı yazıp S M S kodu ile kodu al diyeceksiniz. Yine e-posta adresinize kod gidecek. Kodu al deyip buradan onaylayacaksınız ve iki faktörlü doğrulamayı tamamlamış olacaksınız. Dilerseniz burada şifrenizi kendiniz de değiştirebilirsiniz. Yani mexc şifrenizi değiştirmek istiyorsunuzdur. Buraya gelip şifre değişikliği yapabilirsiniz. İptal diyelim. Burada yüz tanıma kilidi Face I D varsa telefonunuzda bunu yapabilirsiniz veya parmak izi yapabilirsiniz. Telefonunuzda hangisi mevcutsa. Kimlik avı önleme kodu mevcut. Burada da mexc borsasından gelen maillerde kimlik avı önleme kodu oluyor. Buradan M E X C'den geldiğini anlayabiliyorsunuz bu mailin. Herhangi bir yazılım, kötü yazılım içermediğine dair ispat olabilir bu da. Bu şekilde güvenlik adımlarını tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları mutlaka yapmanızı öneririm. En azından mobil doğrulamayı yapın ve yüz tanıma kilidi vesaire eğer parmak izi falan bunları eklemenizi öneririm arkadaşlar. Tabii ki size kalmış. Bu şekilde hesabınızın güvenliğini sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.